Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve rengarenk çiçeklerime hoş geldiniz. Bugün sizlere pirinç kürü anlatacağım. Pirinç kürü nasıl yapılır, çiçeklere nasıl verilir onu anlatacağım arkadaşlar. Bütün çiçeklerim açmaya başladı. Bakın pirinç kürü sayesinde çiçeklerim hepsi tomurcukta, özellikle kalanşolar. Hepsi çiçek açacak. Bu sarı, bu kırmızı açıyor. Yine burada turuncum var. Turuncu açacak inşallah. Bakın leş kaktüsüm e, kocaman tohum verdi. Yine burada bakın sedumum çiçek açtı. Bakın tesbih çiçeklerimi kurudu bile çiçekleri. Hatta bakın boyuna ne kadar çok uzadı. İlk çektiğimde daha bir buralardaydı. <laughs> Ay aman Allah'ım, bir sürpriz. Ama ben de görmemiştim, şimdi görüyorum. Bakın havartiya çiçek açacak. Ay çok mutlu oldum. Güzel bir sürpriz oldu benim için de.
Sence anne hangi renk açacak?
Gözümden kaçmıştı. Beyaz açıyor annem.
Hmm.
Bakın burada yine paskalya çiçeğim. Aynı şekilde kırmızı tomurcuk. Hepsi birbirinden güzeller. Hazırladığım pirinç küründen hepsine az az birer yemek kaşığı kadar. Bakın yine burada kalisim çıkmaya başlamış. Hepsine az az miktarda mümkün olduğunca yapraklarına değdirmeden suluyoruz arkadaşlar. Ve size böyle güzel güzel sürprizler veriyor çiçekleriniz. Bu kür sayesinde açmayan çiçek kalmayacak arkadaşlar. Her çiçeğinize verebilirsiniz. Kaktüslerinize, sukulentlerinize. Bakın. Gördünüz mü kaktüsümün güzelliğini? Bakın. Bu da yine sukulentim. Evet. Bakın burada yine ne varmış? Kılıç çiçeğim. Bakın gel yaklaştır anneciğim. Tavşan kulağı da burada. Yavrular vermeye başlamış. Gördünüz mü? Hele bakın bunlara bakın. Bir sürü bir sürü yavru veriyor. Bakın burada yine havartiya var. Ne kadar çok yavru vermiş. Bir sürü, sayamıyorum şu an kaç tane yavru vermiş. Biraz havalar ısınsın, onu yine evet evet saksıdan ayıracağım. Ya bakalım göster anneciğim. Biraz büyümesini bekliyorum.
Bakın yine buradaki çiçeklerime de veriyorum. Bu da çok güzel bir kaktüsüm. O kadar sevdi ki burayı. Bakın yine mum çiçeğim. Yine arkada kılıç. Yine kaktüslerim. Bakın telgraf çiçeğim. Evet. Sedumum. Tesbih çiçeğim. Harika büyüyor. Hepsini biraz biraz suluyorum. Sulamadığım kalmadı herhalde. Evet, burada yine bebek sukulentlerim var. Bakın yine leş kaktüsüm. Yine burada aloe vera. Ben bunu zebra sukulent zannediyordum. Meğer bir çeşit aloe veraymış. Bunu da öğrenmiş oldum araştırırken. Bu yine biraz geri çeker misin? Bu yine kalanşo. İhtiyacı yok buradaki çiçeklerimin. Birazcık var. Genellikle ihtiyacı olanlara veriyorum. Bakın tesbih çiçeğim. Küçük küçük fideler vermiş, yukarıya sarkıyor. Yine bakın burada havartihalar. Küçük bebek havartihalar. Çok az az veriyorum hepsine. Artık bahar da geliyor, toparlayacaklar. Güzelleşecekler. Hepsine. Bakın yine burada başka bir sukulentim. Bakın her yerinden yavru vermiş. İnşallah bu sene çiçek açmasını bekliyorum. Para çiçeğim yine aynı şekilde canlanmış. Yeni yeni yapraklar vermiş. Bakımını anlatmıştım. Yine çiçek kulağı aynı şekilde gelişiyor. Yine burada gel. Bakın. Dikenler tacım. Aynı şekilde büyüyorlar. Gördünüz mü? Hepsi ayrı ayrı. Hepsi çiçekli şu an. Bakalım. Yine kılıç çiçeğim. Bu şekilde. Japon küpelim aynı şekilde. Bakın Benjamin de yeni yeni yavrular. Aa, filizlenmiş buradan, gördünüz mü? Büyümeye başlamış. Bakın bunu yapmıştım sizlere. Kendine gelmiş. Yine dibinde neler var bakın bu. Kiba keki. Yine para çiçeği.
Şimdi arkadaşlar kürümüz nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Videomuza geçelim. Evet, pirinçlerimizin pirinç kürümüz arkadaşlar. Pirincimizi ısladık. Isladıktan sonra bu suyu çöpe atmıyoruz. Şu şekilde sızdırıyoruz. Güzelce yıkayıp
Tekrar mı sızdırıyorsun anne? Tekrar mı?
yok, şu pirinçler kalmasın anneciğim.
Hmm.
Biraz fazla oldu çünkü.
Suyumuz boşa harcanmasın diye böyle şeyler.
Yıkayacağım. Evet, çiçek sulama kabıma kaldıracağım onu. Şimdi çekelim. İşte oldu. Bunu tekrar yıkayacağız. Bunları da çiçeklerimizi sulayacağız. Arkadaşlar orkidelerimizi bu şekilde suluyoruz. Yine pirinç suyunu e, orkidelerimize de veriyoruz. Hazırladığım pirinç suyunu bu şekilde orkide kabıma dolduruyorum. Bu kabın içerisinde toplamda bir saat bekletiyoruz arkadaşlar. Orkidem de buradan patlamaya başlamış. Gördünüz mü? Baharın gelmesiyle beraber bütün çiçeklerim bu şekilde rengarenk açacak arkadaşlar. Sizler de mutlaka paylaştığım kürleri deneyin. Hepinizin evinde vardır. Hepimiz pilav yapıyoruz ya da çorba yapıyoruz ve onun için pirinç ya da mercimek kullanıyoruz. Onları mutlaka yıkarken sularını atmayın. Çiçeklerinize verin. Hem doğayı korumuş oluruz. Doğamızı korurken de güzelleştiririz.
O kadar çiçeğe nasıl bakıyorsun diyen arkadaşlarıma da aslında bir cevap oldu. Gerçekten de hani hiç zor değil. Evde kullandığımız, atık su olarak gördüğümüz bütün suları bu şekilde çiçeklerinize kullanın ve farkı göreceksiniz. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone olup, videolarımı beğenip, yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Her birine itina ile cevap veriyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, rengarenk çiçeklerle kalın.